on beş yaşındaki Muhammet Mustafa Er, ortaokul öğrencisi. Bundan bir buçuk yıl önce basit bir soğuk algınlığı geçirdiğini düşünürken, rahatsızlığının kalp yetmezliği olduğunu öğrendi.
Şişkinlik oldu, uyuyamamazlık, kusma.
Çok üşüyordu, uyuyamıyordu, gece ayaktaydı. Çok rahatsız, yani hiç uyumuyordu, kafasını yastığa koyamıyordu. En son kalp olduğu çıktı meydana.
Bu süreçten sonra tüm günleri hastanede geçmeye başladı. Karar verilmişti. Kalp nakli şarttı.
E, ileri bir kalp yetmezliği olduğunu tespit ettik. E, aradan geçen bir yıllık süreçte e, ilaç tedavisi dönemin artık te- sonuç vermeyeceği anlamına geliyordu. Biz kendisini kalp nakli listemize aldık.
Büyük bir umutla kalp nakli beklemeye başladılar. Bekledikleri o umutlu haber Temmuz ayında geldi.
Yani beklemiyordum geleceğini.
Neden böyle düşünmüştün?
Ee, yani nakil zor çıkıyordu.
Anne Hacer Er'in söyledikleri ise kulaklara küpe olacak cinsten.
Çıkmasını.
Beklemiyor, hiç beklemiyordu, yani ağlıyordu. Bana ne zaman çıkacak, bana ne zaman çıkacak diyordu. Önceden karşıydım. Bu olaya çok karşıydım yani. Sonra oğlumun başına geldikten sonra artık ben de karar verdim. Herkesi organ nakline bekliyorum. Yani hayat kurtarmak çok güzel bir şey.
İşte bu serviste kalp nakli bekleyenlerle kalp nakli olup hayata yeniden doğanlar yatıyor. İşte onlardan biri de Muhammet Mustafa Er. Bir buçuk yıldır hastanede olan Muhammet Mustafa Er kalp nakli sayesinde bugün taburcu oluyor.
Muhammet Mustafa Er artık rahatlıkla yürüyebiliyor, uyuyabiliyor. Onun gibi kalp nakli bekleyen sekiz yüz kişi var.
E, bunu her sene yeni hastalığın ekleneceğini düşünürseniz, bu hastalığı kaybetmeden gelen yenileri de tolere ederek tüm hepsine sağlıklı bir e, tedavi hizmeti sunabilmek için de e, koşu olarak bizim yıllık otuzun üzerinde kalp nakli, Türkiye'de yüzün üzerinde kalp nakli yapılması gerekiyor. İnşallah bu rakamlara ulaşacağız. iki yüz ellinci kalp nakliydi. Bu da e, ayrıca bir e, gurur verici kaynak oldu hepimiz için.